Arkadaşlar selamun aleyküm. Uzunca bir ara sayılacak bir dönemden sonra tekrar bir aradayız. Bu koronavirüs davasına maalesef evlere kapandık. Film seyretmekten de <laughs> yemek yapmaya fırsat bulamıyoruz açıkçası. Dedik ama yani bu insanlığın gereksinimi olan ekmek. Dedik bu ekmeği biz yapalım. Herkes görsün bu ekmek nasıl yapılırmış. Dün annemi aradım. Şurada göreceksiniz resmini. Canım annem. Onu aradım. Dedim anne dedim ya senin dedim harika bir ekmeğin var dedim. Şunun bana tarifini ver. Tabii <laughs> veremedi. Kendince işte nasıl yaptıysa işte malzemeleri ufak tefek anlatmaya çalıştı. Ben de hem bir kendi bildiğim ekmek hem de onunkinin karışımından sizlere <laughs> yeni bir ekmek çıkarmayı düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak. Şimdi malzemelere geçelim isterseniz. 1 kilo un, ortalama bir yarım çay bardağı kadar ajda sıvı yağ, 2 yemek kaşığı bende kuru maya var. Yaş mayanız varsa bir paket yaş maya olarak düşünün. Bir yemek kaşığı şeker, bir yemek kaşığı tuz, hemen hemen bir yemek kaşığı susam, ufak bir soğan. Diyeceksiniz bu soğan ne işe yarayacak, göreceksiniz. Bir miktar tereyağı, margarin, sıvı yağ fark etmez. Ben tereyağı kullanıyorum. Bir bardak soğuk olmayan yoğurt, bir miktar ılık su ve bir miktar daha yoğurda ihtiyacımız olacak ekmek bitiminde. Hemen yapıma geçelim. Bu ara muhtemelen yani bir sürü ekmek tarifi almışsınızdır. Bir de buradan deneyin bakalım nasıl olacak, ekmek nasıl yapılıyor. Umarım çok beğeneceksiniz. Öncelikle 1 kilo un kullanıyoruz demiştik. Unumuzu kabımızın içine boşaltıyoruz ve tuzumuzu muhtelif şekilde dağıtıyoruz. Şöylece bir harman ediyoruz. Sonra unumuzun ortasına sanki harç karar gibi açıyoruz. Şekerimizi döküyoruz. Ve mayamızı döküyoruz. Sonra bir miktar su döküyoruz. Şekerle mayayı iyicene birbirine geçiriyoruz ve eritiyoruz.
Kızım biraz daha su döküyor bana yavruşum. Dök yavruş. Tamam, bu arada şu yağımızı da boşaltalım.
Dur bir dakika.
Hadi kızım sen. Ellerim hamurlu. Bu işi sen halledeceksin. Bu arada suyumuzu dökmeye devam edelim. Biraz daha dökelim. Evet, onu da döktük. Şöyle bir karıştırdıktan sonra da yoğurdumuzu dökelim. Suya ayar vermiyorum. Yani ayar derken işte şu kadar bardak, şu kadar kaşık falan demiyorum. Hamurunuzun durumuna göre suyu ayarlarsınız. Yani dönülmeyecek bir durum yok. Baktınız ki çok cıvık oldu. Biraz un eklersiniz. Çok koyu olursa da birazcık su eklersiniz. Kıvamı tutturursunuz. Yalnız bu hamuru iyicene yoğurmanız gerekiyor. Arkadaşlar hamurumuzu ortalama sizden sonra 5 dakika daha yoğurdum. İyicene yoğuracaksınız. İyicene birbirine nüfus edecek. Ondan sonra yoğurduğumuz kapta da kalabilir. Ama ben şöyle bir cam kaba alıyorum. Çünkü streçleyeceğiz bunu. Plastikte streç düzgün durmuyor. O yüzden şu şekilde alıyorum. Yalnız size bir tüyo vereyim. Gerçekten harika bir ekmek olacak gibi bir his var içinde. Evet arkadaşlar, streçimizi yaptık. Şimdi bunu nasıl muhafaza edeceğiz onu anlatacağım. Birinci öncelik isterseniz sarabilirsiniz. İşte ne bileyim işte masa örtüsüne falan filan neyse sarabilirsiniz. İkincisi bir su ısıtıp çaydanlıkta onun üzerindeki onun buharıyla daha sıcak kalmasını sağlayabilirsiniz. Ama ben ne yapıyorum? Ben fırını açıyorum. Ortalama 5 dakika civarında fırın ısınıyor. Ondan sonra fırını kapatıyorum. Hamuru koyuyorum. 15-20 yarım saat her neyse o kadar bir sürede bu mayalanacak. Ondan sonra sıcak ortam olduğu için daha çabuk mayalanacak haliyle. Ondan sonra çıkaracağız. İşlemimize devam edeceğiz. Şimdilik görüşmek üzere. Gördüğünüz gibi hamurumuz harika bir şekilde kabarmış.
Evet. Bu şekilde hamurumuzun gazını da aldık. Gördüğünüz gibi. Yağımızı alıyoruz. İyice tepsimizi yağlıyoruz. Hamurumuzu tepsiye yerleştiriyoruz. Şöyle basaraktan. Evet. Şimdi diğer yoğurdu ne yapacağımızı göstereceğim. Şimdi susamımızı da atıyoruz. Evet arkadaşlar, ortalama 15 dakika falan demiştim ama bir çılgınlık yaptım. 1,5 saat boyunca mayalanmaya bıraktım ekmeğimizi. Var ya, harika bir görüntüsü var. Koku da müthiş. Vallahi çok süper bir şey olacak gibi geliyor bana ama. Evet, şimdi yapacağımız işlemi söyleyelim. Fırınımız 180-200 derece, kafanıza göre ayarlayın. Ondan sonra ortalama yarım saatte pişecektir. Fırınımız fansız vaziyette alt ve üstten açıyoruz. Yanan bölümünü açıyoruz diyelim daha doğrusu. Bismillahirrahmanirrahim deyip ekmeğimizi fırına atıyoruz. Ortalama yarım saat 40 dakika civarında oldu. Ekmeğimiz pişti. Biz belirli bir süreden sonra, üstü piştikten sonra sadece fırını alt yakma pozisyonuna getirdik. Ve şu anda harika bir görüntüsü var. Ne yapıyoruz? Önce birkaç yerden çatalla deliyoruz. Annemin taktiklerini uyguluyorum. Evet. Üzerine soğan sürüyoruz. Yani soğanı bu aşamada kullanıyoruz.
Yani tam annemin yaptığı gibi olmasa da benzedi diyebilirim. Yalnız şuna eminim, çok güzel olduğuna eminim. Gerçekten çok güzel oldu diye düşünüyorum. Ekmeğimizi dinlenmeye alacağız. Biraz soğuduktan sonra da keseceğiz ve tadına bakacağız. Kekimizi de yapmıştık. Kekimiz de burada duruyor. Kek de çok güzel olmuştu. Gerçi onun da ayrı videosunu çektik. Soğusun. Tadımda tekrar beraber olacağız. Adios. Arkadaşlar ekmeğimiz soğudu. Hatta biz yedik, tadına bile baktık. Bir de size şöyle göstereyim. Bir yaklaş kızım. Gördüğünüz gibi hani pamuk gibi diyorlar ya. Aynen öyle. Harika oldu gerçekten. Ben şöyle şuradan bir parça alayım. Kabuklu bölümünden. Muhteşem. Evet arkadaşlar, bir programın da sonuna geldik. Koronavirüsüyle uğraştığımız günlerde mümkün mertebe lütfen evde kalalım. Sağa sola uğramayalım. Çoluğa, çocuğa, yaşlılara bulaştırmayalım. Sağlıklı yaşayalım. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Allah'a emanet olun.